Türk futbolu hareketli bir haftayı geride bıraktı. Galatasaray ve Fenerbahçe Avrupa maçlarına çıkarken kulüplerin transfer gündeminde ise gelenlerden çok ayrılanlar oldu. Süper Lig'de on dokuzuncu hafta karşılaşmaları da devam ediyor. Spordaki tüm gelişmeleri Flash Haber Spor muhabiri Barış Şehirlioğlu ile konuşacağız efendim. Barış, hoş geldin, iyi pazarlar.
İyi pazarlar Özgenur Kandemir. Kolay gelsin, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Şimdi ilk önce e, geçen hafta oynanan maçlarla başlayalım. Avrupa maçlarından Galatasaray Atletico Madrid ile bir maçı vardı. bir bir bitti. Nasıl değerlendiriyorsun?
Zor bir karşılaşmaydı. Galatasaray için de kritik bir karşılaşmaydı ki son yirmi dörde kalması açısından Galatasaray'ın puan ya da puanlar alması gerekiyordu. Ama Atletico Madrid tam bir Şampiyonlar Ligi takımı, tam bir Şampiyonlar Ligi'nin gedikli bir takımıydı. Zor bir karşılaşmaydı. Yine Atletico Madrid'de ilk sekiz mücadelesi veren bir noktadaydı. Bu açıdan Seyrantepe'deki karşılaşma da zor oldu ve aslında Atletico Madrid karşılaşmaya bir sıfır önde de başladı diyebiliriz. dördüncü dakikada Simeone'nin golü geldi ama yirminci dakikada da bu sefer Atletico Madrid kendi kalesinde gol attı Llorente ile bir bir. Aslında Galatasaray bu noktada birazcık da iki takım arasındaki hocalarda taktik savaşı oldu. Biraz stratejik bir maç oldu. Galatasaray'ın o alıştığımız baskı kuran, daha çok pozisyon üreten, rakip baskılayan oyun yoktu. Tabii ki bu bir Şampiyonlar Ligi maçı. E, taktiksel açıdan da farklı olacaktı. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk da bunu yaptı. Yine Simeone de daha farklı oynadı. Çok fazla bastırmadı Galatasaray. Zaman zaman Galatasaray'ın baskı kurduğunu gördük rakip üzerine. Zaman zaman da Atletico Madrid'in baskı kurup pozisyonlar kaçırdığını gördük ki Galatasaray aslında bu karşılaşmayı da kazanabilirdi. Hem ilk yarının hem de son, ikinci yarının son dakikasında kritik iki pozisyon kaçırdı ki ilk yarının son dakikasında Barış Alper Yılmaz'la çok önemli ve net bir pozisyonu kaçırdı. Yine ikinci yarıda Sara Galatasaray adına ikinci yarının son dakikasında bir pozisyon kaçırdı ki aslında belki o golü aslında Galatasaray'ın kazanması, yani üç puanla sahadan ayrılması içten bile değildi. Çok önemli bir galibiyet olacaktı ve tarihi bir galibiyet olacaktı Galatasaray açısından ama Atletico Madrid ataklarında da Galatasaray'ın kalecisi Uğurcan Çakır devleşti kalesinde. Yine Galatasaray'ın puan almasında önemli faktörlerden bir tanesi oldu. Yine Sara ikinci yarı oyuna girdi Yunus Akgün'ün yerine. E, iyi işler yaptı. Galatasaray'ın oyunu toparlayan işler yaptı. Galatasaray'ın daha oturaklı oynamasını da sağladı diyebiliriz ki o dakikaya kadar Galatasaray aslında Atletico Madrid karşısında bayağı bir zorlandığını da e, söylemek gerekiyor bu noktada. Galatasaray için kritik bir puan oldu ki dokuz puanlıydı. E, Puanını ona yükseltti. Birazdan da aslında puan tablosunda göreceğiz. Burada Şampiyonlar Ligi'nin otuz altı takımlı e, ligin lig aşaması usulüne göre oynuyor Galatasaray. Galatasaray on puana çıkarttı. yüzde doksan dokuz ihtimalle de son yirmi dörde kalmayı garantiledi ve gelecek haftada son karşılaşmasına çıkacak. O da zor bir karşılaşma olacak. Manchester City deplasmanında olacak Galatasaray çarşamba günü. İlk sekizde görüyoruz aslında burada Arsenal e, lider durumda.
İlk sekiz şu an Chelsea. Yani ilk sekiz takım eğer haftaya da bu sıralama değişmezse sonra oynanacak maçların ardından ilk sekiz takım bu şekilde oluşacak. Galatasaray'da geldiğimiz zaman on yedinci sırada on puanla, yani yüzde doksan dokuz ihtimalle de Galatasaray artık garantilemiş durumda son yirmi dördü ki çok büyük bir avantaj aslında Türk futbolu açısından. Fenerbahçe'ye geçtiğimizde de benzer şeyleri aslında yine konuşacağız. Bu şeyin son yirmi dörtte kaldığı zaman Galatasaray ilk sekiz statüyü de anlatayım. İlk sekiz direkt son on altı turuna kalıyor. dokuz ile yirmi dördüncü takımlar son on altı için playoff turu oynuyor ama dokuz ile yirmi dördüncü sıradaki arasındaki takımlar ilk on altı sırada yer alırsa seri başı oluyor. on altı, on yedi ve yirmi dört seri başı olmayan takımlardan oluşuyor ki gelecek hafta Cuma günü çekilecek e, kurallarda playoff turu için. Galatasaray eğer Manchester City'ye e, yenerse ilk on altı takım içerisinde, yani dokuz ile on altı arasında yer alması e, büyük bir avantaj olarak gözükebilir seri başı olması açısından.
Muhtemel.
Ama seri başı olmasa da Galatasaray zaten e, playoff turu oynayacak. Yani son yirmi dörde e, kaldı bu gruptan ki lig aşamasından bu noktaya gelmek, son yirmi dörde kalmak çok önemli bir e, başarıdır diyebiliriz.
Tebrik ederim. Şu anda da Şampiyonlar Ligi puan durumunu da görüyoruz. Aktarmak ister misin yoksa kalsın mı?
Tabii ki e, şöyle anlatayım. yirmi dördün dışında kalanlar, bu yani son hafta öncesi yirmi dördün dışında kalanlar Napoli, Kopenhag, Kulüp Brugge, Bodo Glimt, Benfica, Pafos, e, Union Saint-Gilloise, Ajax e, mücadele verecek yirmi dört takım arasında kalmak için durumları da işleri de çok kolay gözükmüyor ama artık Eintracht Frankfurt, Slavia Prag, Villarreal ve Almaty'nin işi zor, yani elendi de diyebiliriz bu noktada.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Belli olmaz da diyebilir miyiz peki?
Yok, şu anda yirmi dördüncü takım üzerinden hesaplama yapmak zorunda.
Diyemeyiz değil mi?
Yani sekiz puan üzerinden hesaplama yapma, yapmak zorunda ve son maç o, o takımlar artık elendi.
Hı hı. Gerekirse evet. Yani zaten son iki, onlar aynen.
Yani otuz ikinci takım haricindeki diğer dört takım artık veda etti ki elbette aslında Eintracht Frankfurt Galatasaray galibiyetiyle, farklı bir Galatasaray galibiyetiyle başlamıştı Şampiyonlar Ligi'ne ama bugün geldiğimiz noktada otuz üçüncü ve lig aşamasından son, son on altı playoff turuna kalamadığını, yani ilk yirmi dördün içerisinde kalamadığını da görebiliyoruz.
otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altıncı sıradakiler için biraz daha zor ihtimali yok. Hı hı. Evet.
İşte bazen iyi başlayıp kötü bitebiliyor, bazen kötü başlayıp iyi de bitebiliyor. Galatasaray biraz kötü başladı ama şu an itibariyle durumu Şampiyonlar Ligi'nde toparladı ve gayet de iyi durumda.
Toparladı. Peki Atletico Madrid maçından sonra Osimhen'in açıklaması vardı. Onu nasıl değerlendiriyorsun?
Evet, Galatasaray için çok önemli bir yıldız Osimhen Afrika Uluslar Kupası'ndaydı. Galatasaray bir düşüş sürecine de girdi. Puan da, puanlar da kaybetti. Ee, Osimhen'in olmamasına da bağlandı. Belki burada haklı bir nokta da vardı ama Osimhen'e bu sorulduğunda Osimhen e, tamamen e, aidiyetlik bir hissiyatıyla e, bu düşüncelere karşı çıktı ve rahatsız olduğunu, e, bunların hoşuna gitmediğini söyledi. Çünkü kendisi olduğu zaman da Galatasaray'ın puan kaybettiğini söyledi. Yani takım halinde kazanıyoruz, takım halinde kaybediyoruz ya da berabere kalıyoruz ifadesini kullandı Osimhen ki aslında aidiyetlik bakımından takımı sahiplenmesi açısından son derece önemli Nijeryalı yıldızın yaptığı.
Bir diğer yıldız da Torreira. Torreira kalacak mı, gidecek mi? Açıklamasını nasıl değerlendiriyorsun?
Menajerin açıklamasıyla aslında bu konu gündeme geldi.
Hı hı.
Torreira gidecek gidecek gibi bir e, sinyal alındı ama Torreira'nın Atletico Madrid maçı öncesinde ya düzenlenen basın toplantısında bu konu soruldu kendisine. Bu konuya açıklık getirdi. Benim ağzımdan duymadan hiçbir şeye inanmayın. Galatasaray için ben sahada her zamanki gibi savaşacağım da aslında bu konuyu da kapatmış oldu Torreira.
Hı hı.
Galatasaray için son derece önemli bir yıldız orta sahada ve istikrarlı bir yıldız.
Peki transferler e, kısmında ayrı bir sayfa mı açalım yoksa Galatasaray'dan devam ederken Galatasaray'da imza atılan isimler var mı ya da konuşulan, el sıkışılan transferler gündemde mi? Onları da öğrenelim istersen, takım takım ilerleyelim.
Tabii ki Galatasaray'ın e, transferin gündemine geçeyim. Noah Lang geldi Galatasaray'a Napoli'den e, kiralık geldi.
Hı hı.
Satın alma e, kanat oyuncusu aslında bir noktada Galatasaray'ın yedek kulübesi zayıftı.
Nasıl bir oyuncu? Hı hı.
E, direkt on bir oynayan oyuncular vardı. Onlarla rekabete girecek, örnek vermek gerekirse burada Barış Alper Yılmaz ki sol kanatta oynuyor.
Hı hı.
Noah Lang yine alternatif bölgelerde de her iki kanatta da oynayabilen bir özelliğe sahip ama esas bölgesi sol açıkta, sol kanatta yani oynayabiliyor.
Hı hı.
Noah Lang e, satın alma opsiyonuyla birlikte kiralık yerde satın alma opsiyonu otuz milyon euro. Galatasaray için önemli bir transfer olduğunu söyleyebiliriz. yirmi altı yaşında genç bir oyuncu, e, genç ve potansiyelli bir oyuncu Galatasaray'a katkı sağlayacağını düşünüyoruz. Yine Asprilla geldi dün, dün gece İstanbul'a, Girona'dan geldi. yirmi iki yaşında genç bir oyuncu. Yine o aslında orta sahanın merkezinde oynuyor. Yani forvet arkası gibi düşünebiliriz. Yine alternatif bölgelerde kanatta.
Hı hı.
Tabii yirmi iki yaşındaki bir oyuncunun, genç bir oyuncunun, potansiyelli bir oyuncunun nasıl bir performans sergileyeceğini sahaya çıktığı zaman göreceğiz.
Hı hı.
Şu anda eksi ya da artı bir şey söylemek doğru olmaz.
Ee, bir de Galatasaray'ın Trabzonspor'dan e, bir isimle pazarlıklara başlamış. Ulay.
Ulay, evet.
Ulay. <laughs> Bu transfer görüşmeleri nasıl geçti peki?
Trabzon
Gelir mi?
Trabzonspor'un sezon başında transfer ettiği genç potansiyelli bir oyuncuydu. Ama Süper Lig'de çok iyi bir performans ortaya koydu ve dikkatleri üzerine çekti.
Hı hı.
Aslında birkaç program önce burada Galatasaray'ın bu transferi gizliden yürüttüğünü, gizliden ilgisi olduğunu da konuşmuştuk.
Kulis bilgisiydi. <laughs>
Evet, konuşmuştuk. Aslında bugün tamamıyla ortaya çıkmış oldu Ulay transferinin Galatasaray'ın ilgisi oldu ve var netlik.
Ama netlik var mı hala? Var mı?
Galatasaray'la Trabzonspor arasında görüşmeler sürüyor, pazarlıklar yapılıyor.
Hı hı.
Galatasaray yirmi beş milyon eurodan bir teklif yaptı. Trabzonspor bunu kabul etmedi ki Trabzonspor Başkanı Ertuğrul Doğan'ın da açıklamaları vardı. Galatasaray'ın ilgisi olduğunu doğruladı. kırk milyon düşünceleri, yani isteklerin, beklentilerinin kırk milyon euro olduğunu söyledi. Yine Avrupa'dan teklifler olduğunu belirtti. Ee, ve bu kırk milyonun altındaki teklifleri de reddettiğinin altını çizdi Ertuğrul Doğan ki dün yine e, Cuma akşamı düzeltiyorum, e, Fatih Tekke, Trabzonspor Teknik Direktörü ki Trabzon şehrinde bu transfer gelişmesi çok da tepki topladığını da altını çizmek gerekiyor.
Trabzonspor e, Teknik Direktörü Fatih Tekke de e, kulübün menfaatleri doğrultusunda oyuncunun satılması gerekiyor. Satılabileceğini de söyleyip aslında yönetimde bir noktada önünü açmış oldu. Ama dün bir gelişme oldu. Trabzonspor bir sosyal medya paylaşımıyla e, sosyal medya paylaşımında kırk iki numara ve Ulay'ın fotoğrafını koydu. Aslında bu noktada e, birazcık da transfer kapıyı kapatmış gibi gözüküyor ama bu iş e, dünkü gelişmeydi. E, bugünden yarına çok şeyler değişir.
Değil.
Dinamik bir süreç transfer süreci. Galatasaray otuz beş kırk milyon euro bandında eğer ki kırk milyona çıkarsa Galatasaray bu transferin bitebileceğini de düşünüyorum.
Ee, peki Galatasaray cephesinde başka bir gelişme var mı? Fenerbahçe'ye geçelim.
Transferde şu anda Galatasaray tamamıyla e, kanat ve orta sahaya e, hedeflenmiş durumda. Yani istekleri, beklentileri o yöndeydi.
Hı hı.
Yine transfer çalışmaları var ama birazcık Galatasaray'ın geçmiş dönemde kulübesi çok eleştirildi, çok zayıf kaldı. Zayıf bir kulübeye sahip oldu.
Hı hı.
Özellikle sakatlıkların arka arkaya gelmesiyle birlikte. E, bundan dolayı da Galatasaray birazcık daha genç e, ve potansiyelli isimlere yöneliyor. Aslında yedek kulübesini daha kuvvetlendiriyor diyebiliriz.
Bir de Galatasaray cephesinde bir Fenerbahçeli isim de konuşuluyormuş. Kimdir bu? Var mı onda bir gelişme?
Galatasaray'ın yardım, Okan Buruk'un, yani teknik direktör Okan Buruk'un yardımcı antrenörü konuştu ki aslında Süper Kupa'daki yenilgiyle ilgili konuştu. Beşiktaş'a beş sıfır yenildiğimiz Süper Kupa bu kadar canımızı acıtmadı ama Fenerbahçe iki sıfır yenildiğimiz kupa maçı çok canımızı yaktı.
Hı hı.
Diyor ki aslında bu noktada bence haklı. Tam tersi Fenerbahçe için de olsa aynı şey geçerli.
Hı hı.
İki ezeli rakip birbirlerine yenildikleri zaman daha çok üzüntü veriyor. Belki Beşiktaş'a veya Trabzon'a yenildikleri zaman bu kadar üzülmüyorlar. Evet, ona da üzülmüyorlar demiyorum.
Tabii ki.
Tabii ki üzülürler ama Galatasaray Fenerbahçe daha farklı bir boyutta, daha farklı bir noktada iki camianın birbiriyle rekabeti.
Ama farklı bir... Hı hı.
Bundan dolayı aslında Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk'un yardımcısı da bunu söylüyor.
Peki Fenerbahçe kanadına geçelim o zaman. Ee, Aston Villa ile maçı vardı. bir sıfır mağlup oldu. Ee, nasıl değerlendiriyorsun maçı?
Evet, Fenerbahçe'nin UEFA Avrupa Ligi'nde ilk sekiz umutları vardı bu karşılaşma öncesi. Artık mucizelere kalmış durumda. Fenerbahçe son yirmi dördü garantiledi ama bunun bir kere altını çizelim.
Hı hı.
Aston Villa karşılaşması Kadıköy'de oynandı. Chobani Stadında oynandı Fenerbahçe adına. Fenerbahçe, Aston Villa bir kere çok iyi bir takım. Onun bir altını çizelim. Zor yenilen, hatta zor gol yiyen bir ekip.
Evet. Hiç dinamiği bitmeyen bir maçtı.
Evet, hiçbir şekilde. E, keyifli bir mücadeleydi. Fenerbahçe açısından da baktığımız zaman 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 tempo yap, zaman zaman rakibine baskı kurduğunu da gördük. Ama zaman zaman çok, evet, çok pozisyon verdi.
Sanki ilk yarı pek yoktu ama.
Ama Fenerbahçe için maçın belki değişme noktası Talisca'nın ikinci yarı oyuna girmesiydi.
Hı hı.
Ben maçı şöyle özetliyorum. Talisca'nın öncesi ve Talisca'nın sonrası diye özetliyorum ki Talisca'nın girmesiyle Fenerbahçe'nin oyunu da farklılaştı. E, pozisyonlar da bulmaya başladı. Talisca öncesi Uğraşıyordu, didiniyordu ama pozisyon yakalayabildiğini veya üretebildiğini söyleyemeyeceğim Fenerbahçe açısından. Ama güzel ve keyifli bir mücadele. Son yirmi beş dakika özellikle Aston Villa'yı baskı altına alan, beraberliği kovalayan bir Fenerbahçe vardı.
Hı hı. Ama golü bulamadı. E, beraberliği hak ediyor muydu?
Ee, hak ediyordu. Yani o oyunda Fenerbahçe hak ediyordu. Belki Fenerbahçe'nin ileri dörtlüsü, Asensio'yu buradan ayıracağım, ileri üçlüdeki oyuncular daha iyi olsaydı, daha iyi bir performans gösterseydi veya daha farklı oyuncular olsaydı Fenerbahçe açısından belki o karşılaşmayı Fenerbahçe kazanabilirdi.
Hı hı.
Çünkü
O zaman yanlış bir on bir miydi?
yanlış bir on bir değil ama Fenerbahçe'nin biraz ileri uçtaki hücumdaki e, kuvvetli isimlere yönelmesi lazım. Kuvvetli isimler kadroya takviye edilmesi lazım. E, bazen bu tip maçlarda yeterli olmuyor. Oyuncular da kötü oyuncular değil. İyi ve kaliteli bir oyuncular ama Fenerbahçe için bu tip hedeflere ulaşabilmek için daha iyisini hedeflemesi gerektiğini de e, düşünüyorum. Tabii ki Talisca çok farklı bir e, forma ulaştı Fenerbahçe'de. E, oynaması oyunculara güven veriyor. Aynı zamanda oynadığı zaman Fenerbahçe'nin oyunu da değişiyor. Aslında biz Aston Villa e, maçında onu gördük. E, Türk futbolundaki takımlarımıza baktığımız zaman hem Galatasaray'ı da bunun içerisine katacağım yine e, Atletico Madrid maçında hem de Fenerbahçe'nin Aston Villa maçında ne kadar rakipler kuvvetli olursa olsun eskiye göre, geçmiş yıllara göre artık hiçbir takımımız geri durmuyor. E, mücadele ediyor, uğraşıyor, didiniyor kazanmak için. Diyor ki eskiden aslında bir noktada bu tip büyük takımlara karşı e, bizim kulüplerimiz e, kadro yapısı itibariyle sinebiliyordu.
Peki, şimdi e, az önce de söylediğin gibi Fenerbahçe üst turu garantiledi ama e, Bükreş maçı ne olur, kazanırsa ya da kaybederse e, nasıl bir tablo bizi bekliyor?
Evet, e, Fenerbahçe için yine UEFA Avrupa Ligi'nde e, artık dokuz ile yirmi dördüncü sıralar arasında yer alacak. Steaua Bükreş maçı var. E, gelecek hafta Perşembe günü saat yirmi üçte oynanacak Romanya'da ki puan tablosunu birazdan da göreceğiz zaten Fenerbahçe sıralamadaki yerini ve olabilecek olası senaryoları. Statüsü ilk sekiz yine burada da e, son altı turuna kalıyor. dokuz ve yirmi dördüncü sıradaki takımlar playoff turuna e, geçiş yapıyor. Yani playoff turu oynuyor. Fenerbahçe Steaua Bükreş maçını kazanırsa ilk on altı takım içerisinde yer alacağı için e, kura çekiminde seri başı olacak. Ama on altı, on altı ve yirmi dördün yani on yedi ve yirmi dört arasında da e, yer alırsa e, Fenerbahçe playoff turu için e, seri başı olmayacak.
Tabloyu görebilir miyiz bu arada? Hı. Hı hı.
Daha kuvvetli, yani o e, listede yer alan, sıralamada yer alan daha kuvvetli bir tak- takımla eşleşeceğini söyleyebilirim.
Evet, şu anda ekrana geldi.
yirmi dördün dışında kalanlarsa elenecekler. Evet, Fenerbahçe'nin on sekizinci sırada görüyoruz on bir puanla. Eğer kazansaydı Fenerbahçe puanını on dört yapacaktı ki dokuzuncu sırada, sekizinci sıra, onuncu sıraya kadar Fenerbahçe yükselmiş olacaktı.
Hı hı. Berabere kalsaydı?
E, Berabere kalsaydı yine on beşinci sıralarda olacaktı eğer ama Aston Villa için artık e, görüyoruz, Aston Villa liderliği paylaşıyor Lyon'la birlikte.
Hı hı. Evet.
Lyon, Aston Villa, Freiburg, Midtjylland, Braga, Roma, Ferencvaros ve Real Betis ilk sekiz, hatta Porto da bunun içerisine katılım ki orada büyük bir mücadele var. Ee, bir e, Porto'da on dört puanda e, ilk sekiz için bir çekişme var. Son haftada bu çekişme sürecek UEFA Avrupa Ligi'nde. Fenerbahçe açısından da Steaua Bükreş e, kazandığı e, Steaua Bükreş maçını yendiği veya berabere kaldığı takdirde zaten Fenerbahçe e, daha üst sıralara doğru tırmanacak. Yani ilk on altıya doğru tırmanacak ama Fenerbahçe'nin o karşılaşmayı yenebileceğini düşünüyorum. Steaua Bükreş e, çok iyi durumda değil. UEFA Avrupa Ligi'nde çok iyi bir performans sergilemiyor. E, Fenerbahçe on dört puan yapacak eğer kazanırsa e, ve daha yukarı doğru tırmanacak ve playoff turu için seri başı olma ihtimali yüksek ihtimalle gözüküyor.
Hı hı. Peki diğer takımların maçlarına bakarsak o tabloda bir değişiklik yaratır mı Fenerbahçe için?
Hı hı. Tablolarda bazı yerlerde değişiklik oluyor. Maçların sonuçlarına göre son hafta karşılaşmaları oynanacak Perşembe günü ama e, Fenerbahçe kazandığı takdirde Fenerbahçe'yi çok etkileyecek bir durum olmayacak.
Hı hı.
Yine ilk on altı takım içerisinde kendini atacak. Olası bir mağlubiyet durumunda da on altı takımın altında kalacak.
Hı hı.
Bu sefer seri başı olmayacak.
Hı hı.
Aslında Fenerbahçe'nin maçındaki kritik nokta o. Ama her şekilde Fenerbahçe son yirmi dörde kaldığı için playoff turu oynayacak. İlk sekiz biraz önce de bahsettiğim gibi direkt son on altı turuna kalacak. Aslında Şubat ayını maç yapmadan geçecek. Mart ayına direkt atlamış olacak ilk sekizin içerisinde yer alan takımlar. Şampiyonlar Ligi için de aynı şekilde geçerli. on dokuz ve yirmi altı Şubat'ta oynanacak playoff turu maçları.
Buradaki tablo bir önceki tabloya göre daha düşük puanlar görüyoruz.
Evet.
O zaman şans daha da yükselmesine sebep oluyor mu?
Elbette ki şöyle söyleyeyim. Celtic yirmi dördüncü sırada ve sekiz puanla. Buradan bakacağız. Bunun altındakilere son karşılaşmalar öncesi yedi puanlar, altı puanlar çok fazla ama dört puanlar artık e, şansı kalmamış durumda.
Hı hı. Evet, dört.
Yani Rangers, Sturm Graz, Nice, Utrecht, Malmö ve Maccabi Tel Aviv e, UEFA Avrupa Ligi'ne veda etmiş durumda artık. Onlar için son karşılaşma prestij mücadelesi olacağının da altını çizmek gerekiyor.
Peki. Transfer tarafına geçelim Fenerbahçe için. Bu arada e, gerçi Fenerbahçe'nin de bugün e, Süper Lig'de maçı var. Ona en son herhalde söyleriz diye düşünüyorum. Hatta Galatasaray'ın da dünkü maçı vardı. Ona da biraz değiniriz. Zamanımız yeterse diyeyim. Şimdi Fenerbahçe'de transfer kısmında En-Nesyri ile yollar ayrılacak mı? Nedir son durum?
En-Nesyri ile Fenerbahçe yollarını ayırmak istiyor. En-Nesyri için Juventus e, ilgi gösteriyor. En ciddi e, kulüp bu. E, Fenerbahçe ve yönetimi En-Nesyri için Juventus'la anlaşmaya vardı. Yaklaşık bonuslarla birlikte yirmi yedi milyonluk bir paket kiralık ve satın alma opsiyonlu kiralık yöntemiyle e, ve içinde bonuslarına dahil oldu yirmi yedi milyon euro. Ama En-Nesyri'nin bir kararı bekleniyor Juventus kulübü de.
Onu bekliyor. En son pazartesiye kadar süre verdiler e, En-Nesyri'ye ki e, bu tip büyük kulüpler çok fazla e, zaman kaybetmek istemez. En-Nesyri'nin kafası biraz karışık bu noktada. Sevilla'dan gelen bir teklif var, eski kulübü. Fenerbahçe'ye gelmeden önce de Sevilla'dan almıştı Fenerbahçe En-Nesyri. E, ama Sevilla'nın bu rakamlara çıkabilecek bir bütçesi olmadığı bilgisine ulaştık. E, bu noktada da e, Fenerbahçe daha düşük bir bedele bırakmaz. E, o yüzden de Juventus'a kararını eksi veya artı bir şekilde verecek. E, ya bu gece yine Fenerbahçe yönetimi En-Nesyri ile bir toplantı yapacak. Yani kararını bir önce bildirmesi açısından. E, ya Fenerbahçe için e, evet kaliteli bir oyuncu En-Nesyri ama Fenerbahçe için olmadı. Yani bir türlü o istenen e, performansı karşılayamadı. E, geçen sezon Dzeko varken Dzeko ile çiftli forvet, çift forvet oynuyordu Fenerbahçe. E, daha rahat pozisyon bulabiliyordu veya daha rahat e, değerlendirebiliyordu. Ama Dzeko gittikten sonra e, En-Nesyri'nin Fenerbahçe'deki hikayesi de e, negatife doğru e, yol aldığını söyleyebiliriz. Ama artık Fenerbahçe için e, ayrılacak En-Nesyri bir şekilde. E, Arap kulüplerinden de isteyen var, İngiliz kulüplerinden de isteyen var ama İngiliz kulüplerinden çok sıcak bakmıyor İngiltere'ye En-Nesyri. Juventus'a daha sıcak bakıyor yine. Ee, Juventus ya da başka bir kulübe En-Nesyri ayrılacak. Fenerbahçe ardından da oradan gelen bütçeyle birlikte bir forvet transferi yapacağını da altını çizelim. Yine N'Golo Kante kısmına geçmek istiyorum müsaade edersen.
Tamam.
Ee, N'Golo Kante ile El Ittihad e, arasında görüşmeler var. E, e, N'Golo Kante El Ittihad'a zaten Fenerbahçe'ye gitmek istediğini bildirdi. E, Fenerbahçe N'Golo Kante ile bir anlaştı. Orada bir problem yok ama e, El Ittihad oyuncuyu bırakmak istemiyor ve on iki ile on beş milyon euro arasında bir bonservis bedeli talep ediyor. E, oyuncunun da sözleşmesinin bitimine altı aylık bir süre var. Fenerbahçe de bu parayı vermek istemiyor. Şu anda bir pazarlık dönüyor ama e, transfer döneminde bitmesine artık e, sayılı günler kaldı. Zaman da daralıyor. Fenerbahçe alternatif olarak Alanyaspor'dan Maestro'yu belirledi.
Bizim de zamanımız daralıyor.
E, N'Golo Kante olmazsa, N'Golo Kante olmazsa Maestro'yla pazar, pazarlığa oturacak Fenerbahçe yönetimi.
O yüzden hızlı hızlı devam edelim.
Fenerbahçe bugün Göztepe ile karşılaşacak. İki eksik var. Biri Levent Mercan, bir de Archie Brown. Onun dışında eksik yok.
<laughs> İlk on bir belli mi?
İlk on bir şu anda belli değil.
Hı hı.
Maçtan bir saat önce belli olur ama genel o itibariyle
Hı hı. Yani bir tahmini bir ilk on bir var galiba.
genel itibariyle Fenerbahçe'nin Aston Villa maçına benzer bir on bir'e çıkacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Orada Talisca yedekte, burada Talisca o ilk on birde olur diye tahmin ediyoruz şu an itibariyle.
Şimdi baktığımızda Fenerbahçe evet e, hiç mağlubiyeti yok ama Göztepe'de de aynı durum e, söz konusu. Nasıl bir karşılaşma bizi bekliyor?
Zor bir karşılaşma olacak.
Hı hı.
Çok zor bir karşılaşma olacak. Göztepe ile Fenerbahçe arasındaki karşılaşmalar İzmir'de de oynansa, İstanbul'da da oynansa zevkli ve zor bir karşılaşma olacaktır.
Hı hı.
Fenerbahçe'den ayrılan bir isim daha var. Onu da aslında ekleyelim buraya.
Szymański.
Evet, Sebastian Szymański. Sebastian Szymański'nin Fenerbahçe hikayesi iyi başladı.
Ama e, İsmail Kartal döneminde fayda sağladı. Fakat e, Mourinho ve daha sonrasında istenilen performansı e, veremedi. Bir türlü o eski formuna ulaşamadı. Ben üzülerek de ayrıldı. E, şöyle bir laf var tabii ki, ayrılıklarla sevdaya dahil diye, aslında Szymański ile Fenerbahçe'nin hikayesi bunun gibi oldu.
Hikayesi öyle oldu. Neyse, başarılar diyelim bir sonraki kulübünde. Başka transfer var mı gündemde? Sanki bir Beşiktaş'ın da istediği bir isim gündemdeymiş. Ona ne diyorsun?
Beşiktaş'ta altı oyuncu gitti. yedinci oyuncu ayrılık için e, kapıda.
Hı hı.
Aston Villa ile Abraham arasındaki, Beşiktaş arasındaki bu üç cephedeki görüşmeler artık son noktaya geldi. Beşiktaş'la Aston Villa anlaştı yirmi bir milyon euro karşılığında. Abraham da İngiliz, Abraham da Aston Villa ile görüşüyor. Artık bugün yarın transferde duyurulur. Beşiktaş'ta yaprak dökümü var. Beşiktaş
Yaprak dökülüyor ama hiç transfer şu anda net bir transfer de yok Beşiktaş cephesinde. Biraz geç kalmadı mı?
aslında taraftarın da isyan noktası Beşiktaş yönetiminin.
Hı hı. Ben de çok isyan eder gibi söyledim zaten ama <laughs> çünkü kaç haftadır konuşuyoruz, bir türlü bir isim net bir şekilde hani işte şu isimler konuşuluyor diyemiyoruz Beşiktaş için.
Beşiktaş yönetimi e, acele etmek istiyor ama Sergen Yalçın, yani Beşiktaş Teknik Direktörü Sergen Yalçın'ın açıklaması var. Oynatacak, yani direkt on bir oyuncusuna ihtiyaç var. Sergen Yalçın da o yüzden yedek olabilecek bir ismi aldırmıyor yönetime. Aslında temel e, problem bu.
Ama elindekileri de gönderiyor.
İkinci, elindekileri faydalanmayacağı planlama doğrultusunda gönderiyor. Yani faydalanmayacağı istemediği, evet doğru, planlama doğrultusunda gidiyor.
Hı hı. Doğru bir hamle yani.
E, tamamıyla Galatasaray, Beşiktaş için planlamada olmayan oyuncular gitti. Abraham
Son dakikayı mı bekliyor Sergen Yalçın?
son dakikayı beklemiyor Beşiktaş. Beşiktaş e, stoper alacak, sol e, kanat alacak. Bir tane kanat ve forvet ikisini birlikte oynayabilen bir oyuncu planlıyor. Tabii ki bonservis bedellerinin rakamları çok yüksek olduğu için Beşiktaş da bu noktada zorlanıyor. Bütçesi çünkü Beşiktaş'ın belli noktada uğraşıyorlar şu anda ama transfer olur olur. Olmazsa geçen geçtiğimiz günlerde Sergen Yalçın'ın da açıkladığı gibi oynuyoruz biz maçlarımıza, yine oynarız diye ifade kullandı.
Bir maç var önüm, yarın saat yirmide Eyüpspor'la karşı karşıya gelecek.
Evet.
E, orada artık işin rengi belli olur mu?
O maçtan sonra e, Sergen Yalçın'dan önemli açıklamalar bekliyoruz transferle ilgili.
Hı hı.
Abraham'ın gitmesi var o konuyla ilgili. Yine Demir Ege Tıknaz'ın gitmesi var. Aslında Beşiktaş çok önemli bir sorunu bertaraf etmiş oldu. Rafa Silva krizi vardı. Kasım ayından bu yana yaşanan, artık Rafa Silva için Beşiktaş Benfica ile anlaştı.
Hı hı.
Rafa Silva da eski takımına geri döndü ve oraya da imzayı attı. Beşiktaş bir krizi sonlandırmış oldu. Bu noktada aslında Beşiktaş yönetimi bu süreci iyi yönettiğini söylemek mümkün.
E, bir bu kulüplerin kar ve zarar tablolarını da görelim son birkaç dakika. Biraz uzatalım lütfen. Bir de Trabzonspor cephesine de o tablo gelirken onu da konuşalım. Trabzonspor cephesinde bir gelişme var mı?
Şu an Trabzonspor cephesinde e, Ulay ile ilgili gelişme vardı.
Önemli.
Onun dışında transfer için e, görüşülüyor, konuşuluyor ama netleşmiş herhangi bir isim yok. Özellikle sol kanada ve e, sol açığı almak istiyorlar.
Hı hı.
Yani sol bek ve sol açık almak istiyor Trabzonspor. Eğer Ulai'nin gitme durumu oluşursa oraya da bir takviye yapılır.
Peki başka bir gelişme var mı Trabzonspor cephesinde?
Yok şu an itibariyle.
Ee, maçı nasıl değerlendiriyorsun Kasımpaşa ile oynanan?
Beklenen bir sonuç. Kasımpaşa Emre Belözoğlu ile birlikte yeni transferler yaptı ara transfer döneminde ama şu an istenen performansla değil.
Hı hı.
Emre Belözoğlu döneminde şu anda hiç maç kazanamayan bir Trabzonspor. Trabzonspor zorlansa da kazanmasını bildi. Yine yoluna devam etti. E, belli bir standarda o oyunu da oturmuş, skorları da oturmuş durumda Trabzonspor'un.
Peki şimdi e, takımların kar zarar tablolarını göreceğiz. Birazdan diyelim. Geliyor şu anda. Evet, geldi. Üç büyük kulübün borcu.
Evet, divan kurullarında <laughs> açıklanan tablolar ve e, de, e, denetim yapılıyor bu konuyla ilgili.
Hı hı.
Bağımsız denetçilere ve rakamlar çıkıyor. Her divan kurulunda da borçlar açıklanır. Kulüplerinin e, ve KAPA'da bildirilir bu rakamlar.
Hı hı.
Kulüplerin her dönem e, gittikçe borçların arttığını görebiliyoruz.
Evet, söyleyelim.
Tabii burada birçok e, kalemler var. Galatasaray burada en fazla e, borcu olan kulüp noktasındaki yirmi iki nokta altmış yedi milyar T L.
Aynen. Aslında Beşiktaş'la Fenerbahçe aynı.
Hemen hemen e, çok yakın Beşiktaş'ta Fenerbahçe on sekiz nokta seksen üç, e, Fenerbahçe'nin de on sekiz nokta otuz dört.
Hı hı.
Fenerbahçe için şöyle bir detay var. Fenerbahçe Bankalar Birliği Konsorsiyumundan çıktı.
Hı.
Yani hafta içinde çıktı.
Ne demek bu şimdi?
Bu da üç nokta dört milyar T L'lik bir borç yükünden kurtulması anlamına geliyor Fenerbahçe.
Hmm.
Euro bazında da altmış dokuz milyon euroluk bir borç yükünden Fenerbahçe kurtuldu ki e, anlaşmaya göre Fenerbahçe'nin sattığı bir oyuncunun bonservisinin yüzde ellisi de Bankalar Birliği'ne gidiyordu. Bankalar Birliği'nin borcuna gidiyordu daha doğru bir ifadeyle.
Hı hı. Hı hı.
O bu noktada Fenerbahçe için son derece önemli. Bütün gelirler, yani bu gelir de Fenerbahçe'nin artık kasasına girecek. Fenerbahçe bir süredir çıkmak için uğraşıyordu. Ee, en sonunda e, hafta içerisinde bu e, borç yükünden de kurtulmuş oldu Fenerbahçe. Daha önce Trabzon çıkmıştı, ardından Galatasaray çıkmıştı. Bankalar Birliği'nden çıkan üçüncü takım da Fenerbahçe oldu.
Fenerbahçe.
Beşiktaş'ta yine projeler dahilinde bu projeden, e, o projelerden gelecek gelirlerle birlikte Beşiktaş'ta Bankalar Birliği'nden çıkma planı yapıyor.
Hı hı. Yapıyor. Diğer tabloları da görelim. Bu arada burada toplam borç elli dokuz seksen dört milyar, altmış milyar.
Yaklaşık altmış milyar T L, evet yaklaşık altmış milyar T L çok büyük bir borç üç kulüp için çok büyük bir para.
Evet. Şimdi Galatasaray'a bakıyoruz. Gelir on bir milyar yedi yüz bir milyon, gider on bir milyar yedi yüz seksen sekiz milyon, zarar seksen yedi milyon T L.
Hemen hemen en, en az zarar yapan Galatasaray. Çok dengeli, gelir gider tablosunda çok dengeli bir tablosu var Galatasaray'ın rakamları var.
Hı hı.
Ee, çok fazla bir fark yok. seksen yedi milyonluk bir fark var. seksen yedi milyonluk zarar var ama birazdan görecek Fenerbahçe ve Gal- Beşiktaş'ta daha fazla zararın olduğunu göreceğiz.
Evet, şimdi görelim, hatta Fenerbahçe'ye geçelim. Fenerbahçe'de gelir sekiz milyar yüz on dokuz milyon T L, gider dokuz milyar otuz sekiz milyon T L, zarar dokuz yüz on sekiz milyon T L.
Evet, Fenerbahçe'de birazcık daha hani gider daha fazla burada.
Gider daha çok.
E, tabii burada oyuncu, sadece oyuncunun sadece transfer değil, kulübün bütün veya derneğin ve A Ş'nin bütün gelirlerini baz aldığımız zaman olabilir.
Evet, transferlerle de mi alakalı? Dengelenme ihtimali olabilen bir tablo aslında.
Olabilir. Bunlar dönem dönemsel olarak belirtilen rakamlar e, kapa.
Hı hı.
E, bunlar dönem dönem değişiyor. Yüksel, yükseldiği de oluyor, alçaldığı da oluyor.
Değişiklik gösterir.
Bunlar değişiyor ama
Beşiktaş'ı görelim. Beşiktaş'ta gelir altı milyar altı yüz yetmiş iki milyon T L, gider sekiz milyar seksen iki milyon T L, zarar bir milyar dört yüz dokuz milyon T L.
evet, en fazla zarara e, Beşiktaş e, bir nokta dört
Beşiktaş bu kadar zarardayken de transferde zorlanmayacak.
zorlanıyor. O yüzden oyuncu satıyor, e, oyuncuları gönderiyor. Bir şekilde dengelemeye çalışıyorlar.
Hı hı.
E, projeler yapıyor Beşiktaş. E, onlar için bir noktadan ulaşıyor. Aslında Beşiktaş e, zor bir dönemden geçiyor ama Beşiktaş bu projeleri yaptıkça, mali olarak eli rahatladıkça daha düze çıkacaktır. Bu borç ve zarar tablosu da azalacaktır. Bunlar dönem dönem ve yıldan yıla göre değişkenlik gösterebiliyor çünkü.
Hı hı. Peki, teşekkür ederiz Barış. Ağzına sağlık. Bugün Fenerbahçe kendi sahasında Göztepe'yi ağırlayacak. Saat yirmide başlayacak. Yarın da Eyüpspor Beşiktaş'ı ağırlayacak saat sekizde. E, gelişmeleri yarın e, Flash Haber Spor muhabiri Barış Şehirlioğlu zaten sizlere aktarmaya devam edecek. Şimdi kısa bir araya gidiyoruz. Saat başında haber bülteni, ardından astroloji diyeceğiz. Ayrılmayın.